Merhaba arkadaşlar. Burası Gebze Tır Garajı'nın arka tarafında bulunan Batı Lojistik depolarının yan yolu. Burada tırlar park ediyor. Şimdi sizlere bir insanlık ayıbını göstermek istiyorum. Hani genelde tırcıları sevmiyorlar ya, kamyoncuları. Ba- Bazıları sevilmemeyi de hak ediyor yani. Mesela vatandaş saman yüklemiş. Yüklediği samanın aracın içinde kalan kalıntılarını buralara böyle çöplük misali atmış. <coughs> Sonra gelen vatandaşlar, buraya yabancı tırlar da geliyor. Tüm tırcılar için geçerli, kamyoncular için geçerli. Bu arada ben de ağır vasıta şoförüyüm, ben de tır şoförüyüm. Bunun yapılmasının hiç hoş olmadığını düşünüyorum. Herkesin yanında mutlaka poşet oluyor. Bir poşeti doldurup bir çöp kutusu gördüğü zaman çöpe atılabilir. Yani çevreye bu kadar da zarar verilmez bence. Görüyorsunuz resmen bu yeşil alan. Şöyle ağaçlar, mis gibi ağaç, oksijen, ama ağaçların dipleri bildiğiniz resmen çöplük. Yani bunu bir insanın başka bir insana yapması çok yanlış bence. Gördüğünüz gibi bütün evsel atıklarını insanlar buraya atmışlar. Çevreye <clears throat> kendimizin verdiği zarar kadar, insanların verdiği zarar kadar hiçbir varlık zarar vermiyordur herhalde. Buralarda biz tırcılar park edip bu şekilde burada yemek yemek zorundayız. Ama nerede yemek yiyoruz arkadaşlar? Çöplüğün yanında. Bildiğiniz çöplüğün yanında. Çünkü herkes buraya her şeyini atmış. Kıyafet atılmış, pet şişeler atılmış, alkol şişeleri atılmış. Dediğim gibi samanlar atılmış. Yani bunların bu şekilde buraya atılması hiç doğru değil. Aklınıza her, gelen her şey burada mevcut çöp olarak.
Sonra burada kalkıyoruz. Biz bir de yemek yemeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi rezalet. Yani böyle olmaması lazım. Çevreye bu kadar zarar vermememiz lazım. Her gelen arkadaş bir şey atarsa buraya şekil böyle olur. Ama herkes çöpünü poşete koyup bir çöp konteynerine, bir çöp kutusuna atsa burası tertemiz olur. Gene biz gelip burada yemek yediğimiz zaman da temiz bir ortamda yemek yemiş oluruz. Çevremizi temiz tutmuş oluruz. Yani biz şoförlere en azından gittiğimiz yerlerde saygı gösterirler. Herkes farkında ki son zamanlarda şoförlere hiçbir şekilde saygı gösterilmiyor. Hani bazı şoförler de saygı gösterilmemeyi hak ediyor. Gördüğünüz gibi canım ağaçların dipleri çöplük haline gelmiş. Olmaması gereken bir şey ama şöyle gördüğünüz gibi tırlar burada park halinde. Yeri geliyor bir gün, yeri geliyor iki gün. Burada bu araçlar konaklamak zorunda. Yemek yemek zorunda, çay içmek zorunda. Yani yaşamını idame etmek zorunda. Ama ve lakin neredeyiz? Çöplüğün içindeyiz. Bu çöpleri herkes kaldırıp buraya atacağına yanında götürüp bir yerlere çöp konteynerlerini bıraksa burası tertemiz olur. Yaz aylarında gerek, gerektiğinde ağaçların gölgesinde oturup istirahatimiz yapılabilir. Ama şu an bu hiç de mümkün değil. Çünkü rezalet, çöplük gibi olmaması gereken hareketler. Daha dikkatli olmamız lazım. Çevreye daha az zarar vermemiz lazım. Bu şartlarda giderse hiçbir yer yaşam alanına benzemez. Her yer çöplük haline gelir. Eline gelen, eline geçeni istediği yere atarsa ne olacak? Her yer böyle olur işte. Ben bir tırcı olaraktan utandım yani şu görüntüden ben utandım. Yani umarım bu bir mesaj olur.
Herkes dikkat eder. Çöpünü daha uygun bir yerlere atar. Çevremizi de temiz tutarız inşallah. Bu video böyle. Yani şu an vicdanım sızlıyor. Çöplüğün içinde yemek yemek zorunda kalıyoruz. Yapmayalım. Dikkat edelim. Bence biz şoförler çok daha iyilerini hak ediyoruz. Çünkü evimizden uzakta, günlerce ailemizden uzakta, belki aylarca çalığımızdan çocuğumuzdan uzaktayız. Yani en azından temiz ve nezih bir ortamı hak ettiğimizi düşünüyoruz. Düşünüyorum şahsım adına. Ama biz kendimiz böyle etrafı pisletirsek başkalarının bize saygı duymasını bekleyemeyiz. Rezillik. Söylenecek başka bir söz yok. Rezillik. Allah yardımcımız olsun. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin.